Şanslı sabah keyfi yapıyor. Günaydın dostlar. Bizi izleyen, bizi takip eden herkese selam olsun. Şanslıyı görüyorsunuz. Aslan gibi geziyor. Buranın kralı benim diyor. Mia sokakçı. Havalar ısındı, artık içeride tutamıyorum. Bu ikisi yatıyor. O da mamasını yiyor. Uyandı. Şanslı da koşuyor koşuyor yatıyor. Afiyet olsun iç. Dün bir video paylaşmıştım. Yandaki binada, daha doğrusu çapraz karşımdaki Sevil Hanım'ın binasında güzel yüzlü anne doğum yapmış. 6 tane bebişi var. Annede biraz sorun var galiba. Dün yaklaşamadık yanına. Bugün veteriner gelecek. Baktıracağız. Herhalde doğum yaparken sıkıntı yaşadı o. Yavruları çok güzel. Bak kaçtı, bak dışarı kaçtı. Bakalım veteriner ne derse ona göre tedavi uygulayacağız. Bu da kavga etmiş. Boynunun sol tarafı yaralı. Onu da göstereceğim. Evet. Şanslı kaçtı. <laughs> Dombili geliyor. Şanslı geldi. Yakın planda koşuyorlar, koşturuyorlar. Yan tarafta bahçemiz var. Bahçeye geçiyorlar. Önümüz yeşillik zaten. Bu sene buraya hiç dokunmadım. Olduğu gibi büyüdü. Çimenler, otlar. Böyle daha iyi oldu sanki. Şanslı. Aslan parçası.
Asya'cığım keşke yakında olsaydın da o bebişlerden bir tanesini sana verseydik. Çok güzel bebişler. O kadar güzel ki. Onların burada ziyan olması hiç hoşuma gitmiyor. Hiç içime gelmiyor. Çünkü geçen sene doğurduğu yavruların hepsi neredeyse öldü. Ya araba çiğnedi ya da kayboldu, aldılar. Ama çoğu öldü bildiğim kadarıyla. Bir tanesi de ben şahit oldum. Ben gömdüm onu, garibimi. İç, iç oğlum iç. Aslan parçası iç. Suyu çok içmeniz lazım sizin. Bizden bu kadar. Herkese selamlar olsun. Özellikle Semra Hanım'a, Asya Hanım'a, Münevver Hanım'a, Nurdan Hanım'a, Ali Bey'e, Hidayet kardeşime, Atilla kardeşime, Asya'ya, özellikle Asya'ya. Yani şu anda ismini <laughs> hatırlayamadığım çok insan var. Seçil Hanım'a, herkese ayrı ayrı, ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki can dostları var. Görüşmek üzere. Saygılar, selamlar. Hoşça kalın.